Herkese merhabalar. Şu anda ziraat bahçesine geldik. Ee, biraz video çekmeyi planlıyoruz burada. Farklı hayvanlar var burada. Ee, yazın eğer buraya gelseydik şayet burada da e, piknik yapmak için yerler var. Çay, işte ne bileyim fırın. Başka ne vardı burada?
Ee, şey e, tandır yeri var, ekmek yapılıyor.
Evet.
Taze portakal suyu içebiliyorsun.
Sera var bir tane.
Sera var.
Sera var. Alışveriş yapabiliyorsun.
Ondan sonra burada mesela şey olayı var. Mandalin yemek istediğiniz zaman koparıp yiyebiliyorsunuz.
Evet.
Herhangi bir ücret istemiyorlar. Mandalin, limon, portakal, greyfurt.
Yani göz hakkı diye veriyor.
Tabii göz hakkı ama yok tabii ki hani bir çuval doldurup da almak biraz ayıp olur. Yani girsek kimse görmeyecek tabii ki ama ne gerek var?
Zaten öyle bir şey yok da. Yani güzel bir yer aslında.
Öyle.
Yemeğinizi yiyorsunuz. Kahvaltı var. Köy kahvaltısı veriliyor.
Evet. Şu an havalar biraz serin olduğu için e, bazı yerler kapalı.
Evet.
Açık değil şu anda ama yine de gezmeye geliyoruz. E, burada şey dikkatimi çekti. Suriyeliler çalışıyor burada. İyi bir şey aslında. Sonuçta adamlar da ekmeğini kazanıyor buradan. Hani Suriyeli'ye iş vermemek e, bence yanlıştır. Kimisi şey diyor hani Suriyelilere niye iş veriyoruz? Ya arkadaşım şimdi Suriyeli'ye iş vermezsen adam hırsızlık yapacak. Öyle bir olay var şimdi. İş ver ki adam ekmeğini götürsün evine, çocuğunu ekmek götürsün. Ee, anlatabildim mi? Yani duyuyorum bazı arkadaşlarımdan şey diyorlar işte. E, Suriyelilere iş vermeyelim. İşte o çok büyük yanlış aslında.
Yani.
Gereksiz yani böyle şeyler ayıp şeyler aslında.
Ya bir de birazcık empati kurmak lazım. O, o insanın çocuğu evde aç, onu bekliyor.
Tabii ki.
Hani kendi yerimize koyalım. Ya o insan da böyle düşünüyor bence.
Yani o insanları o insanları şey yapmayalım, evet.
Çocuğu için yapıyor. Dileniyorsa yani evet, empati kurmak lazım.
O insanları biraz anlamak lazım. Savaştan kaçmışlar. Yapacak bir şey yok burada. İşsiz.
Aynen.
İş vermediğiniz zaman ha yapanlar var tabii ki.
Tabii bunu sömürenler de var bu arada.
Bunu görüyoruz ya.
Dilenciliği de.
Burada çok görüyoruz.
Aynen.
Ama hani efendilikle çalışan insanlar da biliyoruz burada.
Aynen.
İnsan gibi. Kimseye rahatsızlık, rahatsızlık vermeyen, kendi ekmeğini kazanan insanlar da biliyoruz burada.
Vermiyorlar. Evet evet. Çok saygılılar da var. Çünkü biz tanıyoruz annemlerin mahallesinde.
Evet.
Çok saygılılar gerçekten.
Neyse şimdi birazdan arabadan ineceğiz. Çekim yapacağım. Bunun kulakları kesik sanırım.
Biz kestik.
Ha siz kestiniz.
E niye kestiniz ki?
Normalde kesilir. Kavga ederken bu domuz avına gider bu köpekler.
Aa, ben ama şeye karşıyım ya.
Ne yapıyorsun kızım?
Köpek dövüşlerine karşı bir insanım.
Köpek dövüşü için değil. Şimdi şöyle bir şey var. Dışarıda bir köpek dövüştüğü zaman kulağına bir zarar geldiği zaman köpeğin
Bir dakika Lady çekiyorum.
Aa, ondan dolayı mı?
canı gider. Tabi. Ayrıyeten hani domuza götürürler bu köpeği.
Ama çok sakin bir köpek ya. Aa, dişiymiş bu. Bunun yavruları var mı?
Yok, daha çiftleştirmedim. Korkma köpekten korkma. Nazo gel kızım.
Evet.
Bak bak gel.
Nazo. Aferin Nazo'ya.
Gel. Lady gel.
Nazo.
Arkada yatan o Nazo.
Aa, arkadaki Nazo.
Bak Nazo ne var burada bak.
Bunlar gerçek şey mi Kangal?
Nazo bak ne var burada Nazo.
Ay ay hadi. Dur yanaştırayım bunu ben.
Bak dikkatini çekti, gördün mü?
Hangi arkadaki Nazo?
Ay, bismillah. Korkma gel gel gel.
Tamam.
Gel. Lady Lady.
<laughs> Topuk.
Tamam Nazo. Nazo.
Nazo şu. Kızım sakin ol.
Aslan parçası maşallah ya.
Ben sana ne dedim?
Evet, sen bunların dilinden iyi anlıyorsun ha. <laughs> Bunların yavruları yok değil mi?
Tamam. Sakin. Tamam. Relax. Gel. Aferin. Şşş, tamam.
Tamam.
Nazo.
<laughs> Bizimki var ya.
Köpeği arıyor.
<laughs>
Sizinki topuk etti. Kaçtı zaten.
Ee,
Nerede o?
Çiftliği terk etti.
tamam. Şimdi başka neresi vardı?
Burada burada da bir kurt köpeğimiz var.
Ha, burada mı kurt köpeği?
Gel kızım.
Yavaş yavaş.
Gel.
Çıkmaz değil mi üstten?
Yok yok. Tamam da arkaya gitmiş. Alt, böyle daha yakından çekebilirsin şey şu yukarıdan.
Ha, diğer tarafta değil mi?
Yemin ediyorum neydi?
Şu yukarıdan.
Çiftliği terk etti. Dilara çok zor yakaladı.
Yakaladı mı?
Abi bile tutamadı. <laughs> Yolunu kesti, tutamadı artık.
Bıraktım zaten kaçtı.
<laughs> Ama bak şu çok asil bir köpek. Şu var ya şu.
O değil, arkadaki asil.
Bilmiyorum, bana bu şey geldi ya biraz.
Kızım. Gel.
Bu hayvan çok sakin bir hayvan ama o arkadaki.
Gel. Hangisi sakin abim?
Arkadaki.
Vallahi dişi herhalde. Ha, evet.
Dişi evet o.
Yani bu da dişi.
Abi önündekiler ne beyaz beyaz?
Harbiden onlar ne oluyor?
Yağ. İç yağ.
Aa, iç yağ mı yediriyorsunuz?
Oo.
Evet.
Niye?
Yesin diye.
Yaşlı herhalde o ama baya, değil mi?
Tabi yaşı var hayvan. sekiz.
Çünkü baya var yaşı.
Ya sekiz yaşında ya on yaşında hayvan.
Çünkü baya var.
Bu hayvan da daha bir buçuk yaşında.
Yazık. Baksana hali yok onun ya. Baya yaşlı.
Artık yaşla yaşlandı artık.
Yaşlandı.
Baya yaşlanmış. Kızım gel.
Nazo gel buraya.
Nazo.
Nazo gel.
Nazo gel buraya.
Gel anne.
Kalbim çıkacak, çok korkuyorum.
Evet sen, ben seni çok...
Ya Lady, niye korktun sen?
Bana ver.
Şoka girdi Lady.
En başa kadar gitti.
Abi bile tutamadı, gördün mü?
Aynen.
Lady şoka girdi, girdi şoka annesi.
En başta çok korktum.
<laughs>
Yapacağım çok diye.
Sen kurt.
Alman ördeği.
Şu siyah, bu Alman ördeği.
Erkek Alman ördeği. Öteki siyah ufak olan da o da Alman ördeği dişisi.
Yabani hangisi burada?
Yabani o en başta iki tane var bak. Kahverengiyle yeşil, yeşil mavi başlı.
Aa tamam gördüm. Pardon, şöyle çekeyim şu.
O iri olanlar da evet.
Şunlar değil mi? Şu an bu yabani.
Evet.
Peki bunlar uçuyor mu yabaniler?
Hangisi?
Ya uçar değil mi?
Yabaniler uçar. Sıkıştırırsanız uçar. Ama bunlar yaban değil bak. Şu beyazlar, şu yeşil başlı büyük olan yaban değil.
Ya evet.
Şu arkadaki ufaklar yabani, o iki ufak.
Şunlar yabani.
Bir de o ufak dişi var yabani.
Ha. Şu Alman değil mi demiştiniz?
Evet, bu Alman ördeği. Bu da uçar.
Bu da uçar. Diloş uçur, bırak uçar o.
Sıkıştırırsanız.
Bunlar ya. Çok tatlı.
Luna.
Yaşar bak kafa tutuyor.
Kafes arada olduğu için tutuyor kafa. <laughs>
Bakın.
Allah'ım gitti gitti.
Gel istersen oraya gidelim.
Diğer tarafa geçelim o zaman.
Bak burada, burada, burada. Neydi, neydi? Burada, gel.
Bak bunlar şey, bunlar kaz.
Burada, burada, gel.
Bahçeli ev alacaksan köpek besleme, kaz besle. Görürse onu sıkıntı olur kendine ileride.
Büyüyünce doğru, o da doğru.
Görüyorsun değil mi? Her türlü hayvan var burada. Tavukların her çeşidi.
Yaşar nasıl izliyor? Bak bak. <laughs> Hayır, o olmaz.
Ne abi?
Bunlar dövüş Yaşar.
O olmaz.
Adaşmışız ya.
Öyle mi?
<laughs>
Bak bunlar dövüş horozu. Bunlar horoz mu tavuk mu?
Evet, dövüş horozu. Bak horoz, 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 o da horoz. Şu yatan tavuk, arkadaki tavuk.
Hmm, siyah tavuk.
Siyah olan tavuk.
Bak şu horoz çok hoşuma gidiyor. Şu tipler var ya şunlar. En sondaki.
Arkadakini mi?
Ha ha.
He.
Bak bak. Çok süper bir şey bu.
Öyle.
Bir gün müstakil evim olursa eğer şöyle bir tavus kuşu alacağım kendime.
Onlar dövüş horozu. Tavus kuşunu tercih etmem abi.
Yo, onun ayrı bir güzelliği var ya. Şu güzelliğe bakar mısın?
En arkada köpek var ha, haberin olsun.
Orada mı?
Ha en arkada da kafeste.
Ha, serbest mi? Kafeste.
Sıkıntı yok. Yani havlarsa korkmasın sizinkiler onu diyor.
Şimdi eşim, kızım ve köpeğimle beraber ziraat bahçesine geldik.
Sen biraz onda.
Biraz video çektim. Ee, bu ziraat bahçesinde şu taraflarda e, portakal, mandalina, limon ve greyfurt ağaçları var. Ücretsiz koparabiliyorsunuz. Tabii ki hani böyle çuvalla değil, poşetle değil de sadece yiyeceğiniz kadar izin veriliyor.
Hayır, hayır. Yürü. Yavaş yavaş. Tutman lazım ama dikkat et. Lady ziraat bahçesinde fazla gezdi. Patileri kirlendi. Yaşar şimdi onu temizliyor. Kızım sen de bezi çıkart arabadan. Ayaklarını kurusun diyor baba. Arka tarafta bağışla. Vallahi halinden memnun. Soğuk suyu gördü ya. Biraz ovalı onları, içi temizlensin. <laughs>
Tamam neydi?
Aferin Lady'ye. Tamam.
Tamam.
Bir dakika baba, ben nereye düşmüşüm?
Hayır, bana şey ver önce.
Babaya ver bezi kurusun.
Bezi ver. Yavaş kızım.
Bakamla ya.
Tamam. Ne yaptık Lady'ye?
Lady bugün çok gezdi.
Tamam.
Ben üstün sakarlık örneği.
<laughs> Bugün Lady çok gezdi ve patileri
<laughs> Tamam.
Ben de ayakkabılarım.
kirlendi.
O bezle de silersin sen.
Şimdi patilerini yıkadık çünkü arabaya bineceğiz.
Nasıl korktu köpekten?
Hala kirli bak.
<laughs>
Köpekten bayağı korktu ama ya.
Havlayınca e, Lady'yi tutmak çok zor oldu.
Ne yapayım?
Arabaya koy.
Arabaya koy.
Bakalım temizlenmiş mi?
Temizlendi evet. Şu an ben görüyorum tertemiz oldu ayakları.
E, vallahi şu patiler hiç de temiz değil.
Araba.
Dur dur ben onu temizleyeyim bakayım.
Tut dur.
Kapatayım mı?
Hayır, bana ver.
Ben temizleyeyim çünkü bayağı kirli, içinde pis var.
Bakayım Lady.
Lady ver pati. Patilerin içini temizlemesin ki. Ay.
Şimdi sahile doğru gidiyoruz. Şeyden çıktık, e, ziraat bahçesinden. Sahilde gezmeyi planlıyoruz. Eğer sahil sakinse tabii ki. Bugün hafta sonu olduğu için bazen yoğun oluyor. Evet, şu anda sahildeyiz. Şimdi kameranın zoom'unu deneyeceğiz. Ne kadar yaklaştırıyor bakalım. Görüyorsun değil mi? Bak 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 bak.
Dondurma mermisi, evet. Bütün ilgileri ben
Daha da bak, daha devam ediyor bak bak.
Aa.
Elinde şu an bir tripod olsa bunu sabitlerdim, daha net görebilirdik.
Evet. Güzel.
Aa bak dibinde insanlar var burada. Bak normal çıplak gözle göremeyeceğin şeyleri bunda görebiliyorsun. Bak normalde şu kadar uzak uzak gemi.
Evet.
Ama bak şu an zoom'la
Ya bak.
dibine kadar girdik.
Ya bak mezar var orada.
Evet.
Mezar var.
Yaban güvercini. Şu anda siz benim diğer kameradan görüyorsunuz. Kullandığım kamera e, çift kameralı. Ön ve arka, arka tarafta bir kamerası var. Evet. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Burası liman. Şu az ilerisi. Barınak pardon burası. Liman daha ilerisi.
Burayı görüyor musun?
İnsanlar burada şu anda balık avlıyorlar.
Ben tam
Dün şey demiştik, e, şu dağa çıkacağız işte şey için, köpeğimiz için. Ama maalesef çıkamadık, işlerimiz oldu.
Aa.
İnşallah diğer sefere gideceğiz.
Bir de birkaç gün daha geçsin, daha soğuk olur, daha çok kar olur.
Evet. Aynen o şekilde düşünüyoruz.
Sen niye korkudan öyle korkuyorsun?
Neyse sahili de gezdik. Ee, şimdi eve doğru gidiyoruz. Ne diyelim o zaman? Var mı diyeceğim bir şeyler? Yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.